Arkadaşlar merhaba. Yamuğun 3. konusuyla karşınızdayım. Ne yapacağız bugün? Yamukta alan görüyorsunuz sanırım. Biz arkadaşlar ilk dersimizde yamuğun temel özelliklerini hallettik. Sonra yamuk çeşitlerini hallettik. Çeşit çeşit yamuk vardı. İkizkenar, dik yamuk gibi. Bugün ne yapacağız? Her şeyde olduğu gibi en sonunda alan hesabı yapacağız. Bir yamuğun alanı nasıl hesaplanır? Bir yamuğun alanı arkadaşlar yine üçgenden hesaplanır. Yani taban çarpı yükseklik bölü 2 ile. Bunu nasıl kullanacağız? Yamuğa nasıl uyarlayacağız? Şimdi ona bakacağız. Başlıyoruz. Evet, yamuğun alanı. Yamuğun alanı arkadaşlar dediğim gibi üçgende neydi alan? Taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Yamukta alan ne? Tabanlar çarpı yükseklik bölü 2. Hocam tabanlardan ne demek istediniz? Yani alt ve üst tabanı önce toplayın, sonra yükseklikle çarpın ve 2'ye bölün. Bu arada şunu hatırlatmak istiyorum. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2 de şu kısım ne? Bu kısmı hatırlayacaksınız. Alt taban artı üst taban bölü 2 dediğimiz şey orta tabandı. Siz bir yamuğun orta tabanını biliyorsanız eğer, buraya da yazdım arkadaşlar. Onu yükseklikle çarparsanız buradan alanı hesaplayabilirsiniz. Yani alan aynı zamanda neymiş? Orta taban çarpı yükseklik. Bu alanın bulunuşu arkadaşlar. Tabii ki parçalardan bütüne geçmek için kullandığımız bazı şeyler var. Onlarla ilgili de bir iki şey söyleyeceğim. Hatırlarsanız bir soru vardı. <clears throat> Şöyle paralel olmayan kenarın, yani yan kenarlardan birinin orta noktası vardı. Eğer yan kenarlardan birinin orta noktası varsa soruya bir bakın demiştim. Bu soru ne sorusu? Alan sorusuysa aşağıdaki kenarla birleştir, köşeyle birleştirin. Uzunluk sorusuysa ne yapın demiştim? Uzunluk sorusuysa orta tabanı çizin demiştim. Oradan orta tabanı çizecektik. Eğer arkadaşlar burada olduğu gibi bir alanla uğraşıyorsanız işte buradaki üçgene odaklanacaksınız. Bu üçgenin alanı tüm alanın alan A, B, C, D'nin yarısıdır. Bir nokta köşelerle birleştirilirse tüm alanın yarısı olur. Bir başka deyişle de şöyle olur. Tüm alanın yarısı bu, diğer yarısı da bu ikisi olur. O zaman bu ikisinin toplamı S1 ile S2'nin toplamı alan EBC'yi verecektir. S1 artı S2 diyebiliriz. Orta noktayı köşelerle birleştirdiniz. Ortada oluşan alan diğer alanların toplamına eşittir. Başka bir özellik daha var alanda, yine önemli yamuk için. Arkadaşlar yamukta köşegenleri çizdiğiniz zaman şu iki alan birbirine eşittir.
Bu alanlar ise farklıdır. Siz bunları benzerlik oranlarını, benzerlik oranı nasıldı hocam? C ve A oluyordu ya, burada kelebek var. Buradan bulabilirsiniz. Benzerlik oranının karesiyle bulabilirsiniz. Üstüne bir de arkadaşlar şu bilgiyi ekleyeceğiz. Bu dördü arasında bir bağıntı var. Nasıl? Şu eşit olanların çarpımı S ile S'nin çarpımı S'nin karesi yapacak. Bu ikisinin çarpımına eşittir. Soru çözdükçe bunlar aklınızda kalacak arkadaşlar. 4 tane bölge var. Karşılıklı çarpımlar eşit. Ama en önemlisi yamukta karşı karşıya olanlar birbirine eşit arkadaşlar. Tamamsanız sorular gelecek. <clears throat> Evet, hemen arkadaşlar yamukta alan nasıl bulunur uygulayalım. AB 10'muş. Şurayı verdi. AB 10. <clears throat> Sesim gidiyor. Daha baştan ne olacaksa sonuna kadar. Evet, AB 10. DC 4. DHD 8. Bu alan nasıl hesaplanır arkadaşlar? Alan eşittir diyoruz. Alan eşittir. Alt taban artı üst taban, önce bunlar toplanacak. 10 artı 4. Sonra çarpı yükseklik bölü 2. O zaman 14 yaptım burası. 14 çarpı 8 bölü 2. 14'te de 2'yi sadeleştirdiniz. 56 yaptı. Bu yamuğun alanı. Bu kadar. Tabii ki bu tabanlar, yükseklikler hazır olmayacak. Biz onlara ulaşacağız bir şekilde. ABCD yamuk. AB paralel. EF'ye o da paralel. DC'ye arkadaşlar. EF neymiş? EF orta tabanmış. Çok önemli. EF'nin uzunluğu kaç? 9. DH'nin uzunluğu kaç? 8. Alanı soruyor. Alan için şunu demiştik değil mi arkadaşlar? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. Peki alt taban artı üst tabanın bölü 2'nin ne olduğunu hatırlatmıştık? Orta taban, yani burada 9 mu? Peki yüksekliğim kaç? O da 8. 9 çarpı 8 72 o zaman arkadaşlar. Orta tabanı biliyorsam alt taban üst taban derdine düşmeyeceğim. Direkt alanda onu kullanacağım yani. Geldim buraya. Yamukta unutmamanız gereken bir olay var arkadaşlar. Üçgenlere bölmüş burada. Bu üçgenlerin yükseklikleri aynıdır. Bakın buraya 4 demiş, buraya 9 demiş. Alan ADC'ye 12 demiş değil mi? Şuranın alanına 12 demiş. Ben bu iki üçgene bir bakıyorum. Diyorum ki bu iki üçgen arasında şöyle bir bakın. Buranın yüksekliği, şu 4'ün yüksekliği. Şurası değil mi arkadaşlar? Yüksekliği bulabiliriz arkadaşlar ama ben başka bir şeyden bahsetmek istiyorum. Buranın yüksekliği ile buranın yüksekliği aynı değil midir? Aynıdır. O zaman bu iki alanı karşılaştıracaksanız direkt tabana bakacaksınız. Diyeceksiniz ki, buraları şimdi siliyorum.
Diyeceksiniz ki arkadaşlar, 4'ün taban olduğu yerde alan kaç çıktı? 12 çıktı. Peki tabanın 9 olduğu yerde alan kaç çıkar? İşte oranlayacağız. İçler dışlar 4 çarpı x 9 çarpı 12. 4 ile de 12'yi bir sadeleştireyim. 3 x eşittir 27 olur. Burası 27 oldu. Alan niye yok? Döndük soruyu okuduk. 27, 12 daha 39. Tüm alanı soruyor arkadaşlar. Bir başka çözüm daha yapalım. Şimdi yükseklikten gideceğim ama bunu özellikle söylemek istedim. Siz bir yamukta tabanları biliyorsanız ve üçgenleri bölmüşseniz tabanlara göre alan dağıtın. Çünkü tabana göre alan dağıtmanın mantığı şuydu. Yükseklikleri aynı olan üçgenlerin alanları oranı tabanlarının oranına eşitti. Yükseklikleri aynı olan iki tane üçgen var. Tabanlarının oranı eşittir alanlarının oranı diyoruz. Anlaştık bu konuda. Peki gelelim uzun bir yoldan, uzun belki daha kısa gelecek size. Şurası dursun ya. Şurayı şöyle boşaltayım. Arkadaşlar dedi ki size alan ADC 12. Sizin de aklınıza şu geldi. Dediniz ki ben buranın yüksekliğini bulurum o zaman. Taban çünkü bu olduğu zaman yükseklik buradan iniyordu. 4 çarpı h bölü 2 kaç çıkacakmış alan? 12. 4 ile 2 sadeleşti 2. 2 ile de 12 sadeleşti. Yükseklik 6. 6 kere 4 24 bölü 2 12. Sonrasında bunu buraya alacağız. Burası değil mi? Bu bizim yamuğumuzun yüksekliği. Peki yamuğun alanı nasıl bulunurdu? Alt taban artı üst taban 9 artı 4 çarpı yükseklik bölü 2. 6 ile 2'yi sadeleştirdiniz. 13 çarpı 3 ne yapar? 39 yapar. Dileyen yüksekliği bulabilir. Ama diğeri önemli bir bilgiydi. A, B, C, D bir yamukmuş. AB ile CD birbirine paralelmiş. EH ile AD dikmiş. Sonra açıortayları vermiş. Ardından ne demiş arkadaşlar? CD'ye 5 cm demiş. EH'ye 3 cm demiş. AB'ye de 13 cm demiş. Hatırladınız mı bunu? Bunu da hatırladınız. Nereden hatırladınız? Paralel kenardan. Paralel kenarda bir açı geldi böyle gitti. Bir açı da geldi şöyle gitti. Açının kollarına doğru gitti yani. Burası da eşit olmaz mıydı? Açıortayın indiği noktadan bir bu yana bir bu yana gittim. Aynı. Peki bu açıortay için de geçerli değil mi bu? Bu tarafla bu taraf aynı olmayacak mıydı? Aynı olacaktı. Şununla aynı oluyorlar bunlar işte. O zaman arkadaşlar benim yüksekliğim ortaya çıkar. 6. Alanı hesaplayabilirim artık. Alanı nasıl hesaplayacağım? Alt taban 13. Üst taban 5. Çarpı yükseklik kaç bulduk? 6 bölü 2. 6 ile 2'yi sadeleştirdim. 18 çarpı 3 kaldı. Yani 54. Yüksekliği tespit ettikten sonra zaten bitti olay.
Şimdi burada bir duralım. Ne yapacağız? Dikkat. Ahmet amca A, B, C, D yamuğu biçimli arsasını 4 çocuğuna paylaştıracaktır. Ahmet amca tarlasını AC ve BD doğruları boyunca şerit çekerek 4 parçaya ayırmıştır. Şerit çekerek dediği ne yapmış? Köşegenleri çizmiş. Köşegenlerle ilgili ne söyledik? Hatırladınız şu anda. Zihin çalıştı. Alanı 12 metre olan kenarları yeşil çizgilerle belirlenmiş üçgensel bölgeyi Timur'a. Timur, burası senin demiş. Timur. Evet. Timur'a alanı 48 metrekare olan kenarları mavi çizgilerle belirlenmiş üçgensel bölgeyi ise Cansu'ya. Cansu'ya burada biraz kıyak geçmiş. 48. Burası değil mi mavi olan yer? Tamam. Buna göre Ahmet amcanın diğer iki çocuğuna ayırdığı üçgensel bölgelerin alanları toplamı kaç metrekaredir? <laughs> Timur'a yalnız <laughs> Timur üvey galiba. Timur'a minicik bir yeri verdi. Diğerler isimlerini yazmamış değil mi? Yok. Timur'la Cansu. Arkadaşlar peki köşegen çizildiği zaman köşegenler arkadaşlar yan taraftaki alanları eşit bölmez miydi? Bunlar ait. Bunların eşitliğini attım. Ondan sonra ne yapacaktım? Karşılıklı çarpımlar, yani A ile A'nın çarpımı 12 ile 12 ile 48'in çarpımına eşit olmayacak mıydı? Olacaktı. A kare eşittir 12 çarpı 48. Çarpalım mı sizce bunu? Hayır, çarpmayalım çünkü sonra kök dışına çıkartmak zor oluyor. Böyle çıkartalım. A eşittir kökün içinde 12 çarpı 48'i de şöyle yazacağım bakın. 12 çarpı 4. Niye öyle yaptınız hocam? 12 ile 12 aynı sayı değil mi? Dışarı çıkar bu. 12. 4 nasıl dışarı çıkar? O da 2 diye çıkar. A eşittir 24 oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Mis gibi oldu. 24 burası, 24 burası. O zaman arkadaşlar Ahmet amcanın diğer iki çocuğuna ayırdığı üçgensel bölgelerin alanları toplamı ne yapar? 48 yapar. Bunu benzerlikten de yapabilirdim ama bence bu çok daha basit oldu. Daha pratik oldu. Buradan aklınızda kalsın. Karşılıklı alanlar eşit. Üstteki ile alttakinin çarpımı da onların karesini verecek. Timur'a 12, diğerlerine 24, Cansu'ya da 48. Hadi bakalım. Devam. Şekil 1'deki A, B, C, D ikizkenar yamuk biçimindeki ikizkenar. Şöyle. Biçimindeki kağıt DE doğrusu boyunca katlandığında A noktası A üssü noktasıyla çakışmaktaymış. EB'nin üzerinde. Şuraya. <clears throat> A üssü burada. Arkadaşlar bu 3 buraya geldi mi? Geldi. Daha da önemlisi aynı çizginin üzerine doğru devam ediyorsa biz buraya 90 diyor muyduk? 90 diyorduk. Demek ki D'den aşağıya inen o çizgi dik inen çizgiymiş. Ben aynısını C'den de indirirsem ikizkenar yamuk olduğu için burası 3 dediğine göre burası da 3 olmayacak mı? Buraya da 3'ü yazdım. Soru bize zaten şurayı 5 vermiş miydi arkadaşlar? 5 vermişti. Demek ki şurası da 2 miymiş? Burası da 2. Şimdi üst kenarı da buldum. 3, 2 daha kaç yaptı? 5. Üst tarafta tamam mı? Bu da tamam. En sonunda ne istiyor bizden? A, B, C, D yamuğunun alanı kaçtır diyor. Biz alan hesaplayı bilmez miyiz? Hesaplamayı biliyoruz tabii ki. Alt taban kaç oldu bu arada? 3, 6, 9, 2 daha 11 oldu arkadaşlar. Artı 5 çarpı yükseklik. Yükseklik nerede? 8 bölü 2. 8 ile 2'yi hemen sadeleştirdim. O zaman ben 16 çarpı 4'ü yani 64'ü aramaktayım. Oldu değil mi? Aynı çizginin üzerine arkadaşlar katladığımız zaman aşağısı dik oluyordu. Orası bizim demek ki tepe noktasından indirdiğimiz dik. Zaten ikizkenar yamukta yapmamız gereken şey tepeden iki tane dik indirmek değil mi? Yanları eşitleyebilmek için. Onu yapacağız biz. Devam ediyorum. Şekil 1'deki A, B, C, D ikizkenar yamuğu biçimindeki kağıt. Az önceki gibi şimdi yapacak ama bu sefer bilinmeyenler farklı. Ben bunlara nasıl ulaşacağım? DE ve CF doğruları boyunca katlanmış. İkizkenar dedi değil mi yine arkadaşlar? Şöyle burayı da katlandığında buraya geliyorsa ikisi de birden aynı yere geliyormuş bu arada. Şöyle ve şöyle geldiler. Çizdim, sildim. Rengi de değiştireceğim. Şöyle. Şöyle ve şöyle. Tamam, oldu herhalde. Arkadaşlar burası A kadarsa katlandığı zaman buraya gelmedi mi? Geldi. İkizkenar yamuk dediğine göre burası da A kadardır. Çünkü dik inen yerler eşitti. Katlandığı zaman buraya geldi mi? Geldi. 2A 8 olacağına göre 2A 8. A kaç oldu? 4. O zaman ben bunlara 4 yazabilirim. Ve nitekim yazdım. Geldim şuraya. 90 30 şurada kaç derece var? 60 derece var. 30'un karşısında 4 oluyorsa 60'ın karşısı 4 kök 3 olmuyor mu? 4 kök 3 oluyor şu üçgende. Peki bu 4 kök 3 ne anlama geliyor? Bu 4 kök 3 yükseklik arkadaşlar. İkizkenar yamuğumun yüksekliği. Alanı artık hesaplayabilir miyim? Alanı hesaplayabilirim. Alt taban 4 tane 4 var. 16. Üst taban 8. Yükseklik kaç oldu? 4 kök 3 bölü 2. Arkadaşlar 16 8 daha 24 bölü 2 12 çarpı 4 kök 3 oldu. O da ne yapar? 48 kök 3 yapar. 48 kök 3 nerede? D şıkkında. Gördünüz mü? Gördünüz.
Bu mevzuyu da hallettik bence. Bu katlandığı zaman aynı çizgide olması. Ondan sonra oradan bizim üst tabanlara ulaşmamız. Tamam bunlar. Ve diğer bir uyarıya geldik. Yapmıştım bu uyarıyı. A, B, C, D yamuk. DC ile AB paralel. AD dik DE. CE eşittir EB. AD eşittir 10 cm. DE de 6 cm. Alan kaçtır? Bakın burada alt taban yok. Üst taban yok. Yükseklik yok. Ne yapacağız ama? Eğer yan kenarlardan birinin orta noktasını biliyorsak. Burada biliyoruz. Ve bu soru bir alan sorusuysa nereye gideceğiz? Orta tabana mı gidecektik? Hayır. Orta tabana gitmeyecektik. Nereye gidecektik arkadaşlar? Alt taban, alt köşeye. Buraya gidecektik. Niye buraya gidecektik? Çünkü bu üçgenin alanı tüm alanın yarısıydı. Bu üçgenin alanını bulabilirim ben. 6 çarpı 10 bölü 2'den 30 yapar. Bu üçgenin alanı 30 sa tüm alan kaçtır? 60'tır. Gayet basitleşti, gördünüz mü? Siz burada yükseklik bulmaya çalışırsanız var ya bitersiniz. Hiç uğraşmayacaksınız onunla. Geçtim. Ve yine bitebileceğiniz bir soru tipi. DC ile AB paralel. AD 6, BC 8, CD 5, ABD 15 arkadaşlar. Burada şunu yaparsanız işler zorlaşır. Bakın şöyle indirdim. İki tane indirelim hocam. İki tane indirdik ama arkadaşlar ikizkenar yamuk diye bir şey demiş mi? Dememiş. Niye iki tane indirelim? Peki ne yapacağız? Dört kenarda biliniyorsa benim size tavsiyem arkadaşlar, baktım ikizkenarlık falan yok. Dik yamuk zaten değil. Yine paralel kenar metodu çizdim. Ne olur bunu çizersem? 5 buraya gelir mi? Geldi. 15'ten geriye 10 kaldı mı? Kaldı. 6'yı da karşıya aldınız. Ne oldu bir bakar mısınız? 6, 8, 10. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? 6, 8, 10 mis gibi. Ne yaparım buradan sonra? Buradan sonra bir paralel kenarım var. Bir de dik üçgenim var. Önce bir dik üçgenin alanını bulalım arkadaşlar. Dik üçgenin alanını nasıl bulacağız? Dik kenarlar. 6 çarpı 8 bölü 2. Ne yapar? 24. Buranın alanı. Sonra ne yaparım? Paralel kenarla üçgen karşılaştırılmaz. Üçgenle üçgen karşılaştırılır. O zaman şöyle bir üçgen çizeriz. Tamam mı? Şu üçgene bakarız. Bir tarafta taban 5, bir tarafta taban 10. İki katı mı? Alan da iki katıdır. Burada 24 mü var? Buranın alanı o zaman 12'dir. Burada 12 varsa paralel kenarda zaten köşeden köşeye çizince ortadan 2'ye bölünüyordu. Bir 12 de orasıdır. 12, 24, 24 daha oldu size 48. Yine güzel, yine sade, yine nefis. Geçtim.
Evet, ikizkenar yamuk aslında düz bir ikizkenar yamuk. Ama ben buradan alanla nasıl geçeceğim ikizkenar yamuktan? Tabii ki yüksekliği bularak. Bir dik indirdim. Haliyle bir dik daha indirdim. Burada sizi uyarmak istediğim bir husus var. 9'u aşağıya çektim. 15'ten geriye ne kaldı? 6 kaldı. 3 buraya, 3 buraya. Arkadaşlar Öklit yapacağım. Burada en sık yapılan hatalardan bir tanesini söyleyeyim. Öklid'i yapıyor, hop 3 ve 9 hocam diyor. Ya da 3 ve 15 diyor. Yan tarafı 15 zannediyor. Öyle değil arkadaşlar. Diki indirdiniz. Bir taraf 3 evet. Diğer taraf kaç? Şuradan şuraya kadar bakın 9, 3 daha 12. Bakın 9 burayı buldum, 3 de burayı buldum. H kare eşittir ne yapar? 36. Demek ki benim yüksekliğim 6 diyorum. 6'yı bulduğuma göre bundan sonra ne yapacağım arkadaşlar? Artık yüksekliğim var. Alan. Alan nasıl hesaplanır? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani 3 çarpı 24. Kaç yapıyor o da? O da 72 yapıyor arkadaşlar. Bunu da hallettik mi? Bunu da hallettik. Bu da gol. Hadi bakalım. A, B, C, D bir yamuk. A, B ile C, D birbirine paralel. D, M, A 8, B, C, N 10, L, K, M, N kaç? Arkadaşlar yani sorduğu yer şurası. Ben buranın alanını hesaplayacağım. Nasıl yapacağım bunu arkadaşlar? Bakın size şöyle söyleyeyim. Bu bir yamuk. Dikkatle izleyin şimdi. Bunu çizdim. Bu da bir yamuk. Şunu şöyle çizdim. Bu da bir yamuk. Böyle çizdim. Bu da bir yamuk. Bu da bir yamuk. Hepsi yamuk. Böldüğünüz zaman yeter ki alt ve üst taban paralel olsun. Gene yamuk. Gene yamuk. O zaman arkadaşlar hemen bölüyorum. Bakınız. Size bir yamuk göstereceğim burada. Bir yamuk var burada. Gördünüz mü yamukluğu? Burada. Yamukta karşılıklı alanlar, köşegenler çizilince şununla şu eşit olmayacak mıydı? Bu 8 mi? Arkadaşlar burası da 8. Peki bir yamukta burada görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Bu 10 sa burası da 10. Buyurun size 18. Oldu gitti. Bakın tek çizgi 8'i karşıya 10'u karşıya. Konu gittikçe pekişiyor böyle böyle işte arkadaşlar. <clears throat> Devam ediyorum. Yine çok önemli arkadaşlar, yine önemli malumunuz. Ama gerçekten önemli bakın. Ben önemli diyorsam önemlidir. Rahat olun. A, B, C, D ikizkenar bir yamuk dedi. DC ile AB paralel dedi. CH ile AB dik dedi. AD ile BC eşit 6'yı 10'u verdi. Ben size ikizkenar yamukta sadece ikizkenar yamuğa özel çok kolay bir alan bulma yolundan bahsedeceğim. Bakın normalde şu ikizkenar yamuğun alanını şuraya çizeyim. Şöyle Hesaplarken iki tane dik indiriyorsunuz. Şu üçgenler A olsun. Şurası da B olsun. Kare olabilir, dikdörtgen olabilir. Ne olursa olsun arkadaşlar. Bu bununla bir bağlantılı bir şey de olmayabilir. A, B'nin iki katı diye de bir şey yok. Size buranın alanını verdikleri zaman alt tabanın tamamını bilemiyorsunuz. Üst tabanı bilemiyorsunuz. Yüksekliği biliyorsunuz ama buralar tam olarak yok. Nasıl yapabiliriz? Çok basit bir şey yapacağız. Şu A'yı buradan alacağız. Aldım. Bu A'yı buradan aldıktan sonra arkadaşlar getirip şunun üzerine yapıştıracağız. Şuradaki gitti buraya. Ne oldu alan? İşte yamuk iki tane A, bir tane de B var. Yamuğun alanını bulmak yerine dikdörtgenin alanını bulsam olmaz mı? Aynı şey değil mi? Aynı şey arkadaşlar. Bakın ne yapacağım. Bu parçayı alacağım. Şöyle şurayı da şöyle indireyim. Şu parçayı alacağım arkadaşlar. Buradan götürüp şuraya yapıştıracağım. Bu artık burada. Kabul mü? Kabul arkadaşlar. Ben şuranın alanını bulacağım. <clears throat> Şurası arkadaşlar. Şu yamuğun alanında şunu çıkartın işin içinden. O artık burada ya. Bakın buranın alanını bulacağım. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Artık bu dikdörtgenin alanı da o yamuğun alanıyla aynı şey. 6 çarpı 10 60 diyorum. Çok güzel arkadaşlar. İkizkenar yamukta sadece bunu yapabiliriz. Bunu aldık, öbür tarafa götürdük. Oldu size dikdörtgenin alanı. İşin içinden çıkamıyorsanız oradaki dikdörtgeni bulun yani. Olay bu. Peki devam ediyorum arkadaşlar. Çok güzel bir soru. Dikkatle okuyoruz, dikkatle çözüyoruz bu soruyu. Şekildeki, bunu ben maviyle çözmek de istiyorum. Şöyle kırmızı ağırlıklıydı ya, o yüzden. Yani özel bir şey yok. Şekildeki altıgen birbirine eş iki kırmızı renkli paralel kenar, yeşil renkli kare, mavi renkli yamuktan oluşmaktadır. Biz paralel kenarı biliyoruz, kareyi biliyoruz, yamuğu da gayet iyi biliyoruz. O zaman bu soruyu çözeriz değil mi? Şekilde verilen dörtgenlerin alanları eşit ve 16. Çok kritik bir bilgi. Bu paralel kenarların da alanı 16, karenin de alanı 16, yamuğun da alanı 16 olacakmış. O zaman kareden başlayalım. En kolay o değil mi arkadaşlar? 4. 4'ün karesi 16 değil mi? Bunları yazdım. Ardından ne yapacağım arkadaşlar? Ardından da paralel kenarlara geçeceğim. Paralel kenara niye geçtim biliyor musunuz? Çünkü buralarda 4 ya, tabanını biliyorum. Peki taban çarpı yükseklik değil mi? Paralel kenarın alanı unutmadınız. Taban çarpı yükseklik. Burayı taban alayım ben. Bu tabana doğru bir dik indireceğim. Bakın şunu şöyle devam ettiriyorum.
Peki bunun alanı kaç çıkacak? Yine 16 çıkacak arkadaşlar. Yine 16 çıkacaksa taban 4 ise bunun da yüksekliği 4 olmaz mı? Olur. Aynı durum burada da geçerli. Hemen şöyle uzatayım. Aynısını yine yapıyorum arkadaşlar. 4 bu da. Ne oldu? 4 kere 4 16. Evet, 4'ün karesi 16. 4 kere 4 16. Üçünü tamamladım. Yamuğa geldim. Yamuğun da alanı yine 16 olacak. Yamuğun üst tabanı 4. Alt tabanı kaç sizce? İşte burada bulduk az önce 12. Ama neyi bilmiyorum arkadaşlar? Şunu bilmiyorum. Yapalım. Alt taban artı üst taban 12 artı 4 çarpı yükseklik bölü 2. Yine 16 yapacakmış. Burası 16 bölü 2'den 8h eşittir 16. H eşittir 2. Buldun mu burayı da? Burayı 2 bulduğuma göre arkadaşlar şu bizim x zaten burası. Şu bizim 4 zaten burası. İşte size Pisagor. X kare eşittir 2'nin karesi artı 4'ün karesi. X kare eşittir 4 artı 16. X kare eşittir 20. 4 çarpı 5 ya. 4'ü de 2 diye çıkarttım. 2 kök 5. Gayet güzel bir soru. Gayet güzelce çözdük arkadaşlar. Ne yaptık o zaman? Biz her birinin alanını tek tek düşündük. Onun alanını da 16 yapan değeri bulduk. Paralel kenarı 16 yapan yükseklik değerini bulduk. Ve yamuğu da 16 yapan yükseklik değerini bulduk. X'i Pisagor'la hallettik. Evet arkadaşlar, yamuk böyle. Yamuk güzel, zevkli, birazcık daha özellikleri diğer dörtgenlere göre fazla olan bir konu. Ben birazcık ayrıntılı olarak bahsetmeye çalıştım. Çünkü yamukta diğer konulardan birazcık daha ayrıntı verdim fark ettiyseniz. Yamukta ayrıntı sizi yolda bırakmıyor. Paralel kenarda birçok şeyi öğrenebilirsiniz dedim ama göremezsiniz arkadaşlar. Kendiniz işin içine girmeniz lazım. Yamukta ise bunlar birazcık daha net. Yine arkadaşlar en gerekli olanlarını verdim. Zaten gereksizlerle hiç uğraşmadık. Bizim gereksiz olan kısımlarla işimiz yok. Siz ne yapacaksınız? Artık yamuğu bitireceksiniz arkadaşlar. Yamuğu bitirirken nereden nereye geleceksiniz bu durumda arkadaşlar? En son nerede kalmıştık? Hemen hızlıca bir bakalım. Yamukta ben size sayfa 172'nin sonuna kadar demiştim. 173'e girmeyin demiştim. 173'ten itibaren de arkadaşlar yamukta alanlar da var artık. Deltoid'e kadar geliyorsunuz. Yani 178'e kadar geliyorsunuz. Bakın kitabın neresine gelmiş olduk biliyor musunuz? Epeyce bir çözdük. Kitabın şu anda arkadaşlar neredeyse yarısına geldik. Yani TYT kısmını hallediyoruz. Arkadaşlar gayet güzel yolunda gidiyor. Temeli attık. Dörtgenlerle temeli iyice sağlamlaştırdık. Buradan devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hız Yayınları.